Bu akşam Şevval ayının 12. gecesi inşallah. Bu gece bol bol dua edelim. Çünkü yine önemli gecelerden biri. Hepiniz hoş geldiniz yayınımıza. Evet, şimdi sizler için çok güzel bir dua buldum. İnşallah bu duayı seslendireceğim birazdan. Duamıza geçmeden önce hemen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın inşallah. Yine İmam Zeynel Abidin radıyallahu anh'ın muhteşem bir duası. Gerçekten çok etkileyici bir dua ve bu duayı özellikle arkadaşlar gece saatlerinde teheccüd namazına kalkarsanız eğer mutlaka o saatlerde dinleyin tekrar ve amin deyin. Gerçekten çok etkisini göreceksiniz Allah'ın izniyle. İmam Zeynel Abidin radıyallahu anh'ın bütün duaları çok içtenlikle yapılmış ve gerçekten bütün Müslümanlara da bir ışık olmuş bu dualar. Bütün ümmete bir ışık olmuştur. Biz de dilimizin döndüğünce bunları sizlere seslendirmeye çalışıyoruz. İnşallah Rabbim kabul buyursun diyelim. Evet, şimdi dua vakti. Ey zulümden şikâyetçi olanların halinden haberdar olan! Ey onların başlarına gelenlerden haberdar olabilmek için tanıkların tanıklıklarına ihtiyacı olmayan! Ey yardımı mazlumlara yakın olan ve ey desteği zalimlerden uzak olan Yüce Allah! Verdiğin nimetlerin şımarıklığıyla ve yaptıklarından dolayı kendisini hemencecik cezalandırmamana aldanarak insanların bizlere yapmış olduğu haksızlığı, hakareti gördün, bildin. Allah'ım, Muhammed aleyhisselam ve âline salat eyle ve kuvvetinle bizlere zulmedeni ve düşmanlarımızı bize zulmetmekten alıkoy. Kudretinle onların bize karşı düşmanlığının keskinliğini kır. Bizlerle uğraşmaya zaman bulamayacak şekilde onları meşgul et ve onu düşmanlarına karşı aciz, güçsüz kıl ya Rabbi. Allah'ım, Muhammed aleyhisselam ve âline salat eyle ve bizlere zulmetmeyi düşmanıma kolaylaştırma, onlara zorlaştır ya Rabbi. Ona karşı bize güzel yardımını esirgeme. Onun gibi davranmaktan bizleri koru ve bizi onun düştüğü duruma düşürme Allah'ım.
Allah'ım, Muhammed aleyhisselam ve âline salat eyle ve düşmanımıza olan öfkemizin şifası, ona duyduğumuz kinin yatıştırıcısı olarak ona karşı bize peşin bir imdatta bulun. Allah'ım, Muhammed aleyhisselam ve âline salat eyle ve düşmanım tarafından uğradığım zulme karşılık affını, gördüğüm kötü muameleye karşılık da rahmetini halime şamil kıl ya Rabbi. Çünkü gazabının dışında hoşlanılmayacak her şey küçüktür. Öfkenin yanında başa gelecek her musibet aynıdır. Allah'ım, zulme uğramamı bana sevdirmediğin gibi zulmetmekten de beni koru. Allah'ım, senden başka kimseye şikayette bulunmam. Senin dışında hiçbir hükümdardan yardım istemem. Pak ve münezzehsin sen. O halde Muhammed aleyhisselam ve âline salat eyle ve duamı icabetle buluştur. Şikayetimi durumumda değişiklik yaparak ortadan kaldır ya Rabbi. Allah'ım, adaletinden ümidimi yitirmekle beni imtihan etme. Hasmımı da bana zulmetmeyi sürdürmeye ve hakkımı elimden almaya teşvik olacak şekilde cezalandırmandan emin kılmakla sınama. Onu en kısa zamanda zalimlere vaat ettiğin cezayla tanıştır. Bizi zorda kalanlara söz verdiğin imdadınla buluştur ya Rabbi. Allah'ım, Muhammed aleyhisselam ve âline salat eyle ve bizi yararımıza ve zararımıza olan hükmü kabul etmeye muvaffak et. Bizi bize verdiğine de bizden aldığına da razı kıl ya Rabbi. Bize en doğru olanı göster ve hiçbir tehlikesi olmayan en salim işlere ata. Allah'ım, işlerimizi kolaylaştır, yollarımızı açık eyle. Allah'ım, şayet bize zulmeden adamdan hakkımızı ve intikamımızı almayı, hasımların bir araya getirilip aralarında kesin hüküm verileceği güne, yani kıyamet gününe ertelemeyi benim için, bizim için seçmiş isen, o zaman Muhammed aleyhisselam ve âline salat eyle ve samimi bir azim ve sürekli bir sabırla bizlere yardım et. Kötü arzulardan, tamah ehlinin ihtirasından bizleri uzak tut. Ahirette bizim için biriktirdiğin sevabı, düşmanımız için hazırladığın azabı gönlümde canlandır. Bunu hükmettiğinle yetinmeme, seçtiğine güvenmeme sebep kıl.
Ya Rabbi, şu an bu canlı yayında olup da ellerini açmış ve duamıza amin diyen bütün sevgili dostlarımızın her ne muratları varsa sen onlara muradını en kısa zamanda ver. Her ne sıkıntıları varsa Ya Rabbi, bütün sıkıntılarını def-ü ref eyle, bütün sıkıntılarını yok eyle, bütün sıkıntılarını gider Ya Rabbi. Ya Rabbi, şu an bu canlı yayını izleyip de duamıza amin diyen bütün kardeşlerimizin her ne haceti ve isteği varsa senden, sen onları çok iyi biliyorsun Ya Rabbi. Sen onların bütün isteklerini en kısa sürede onlara ihsan buyur, onlara müjde buyur, onları mükafatlandır Ya Rabbi. Şu an bu canlı yayında olup da dualarımıza amin diyen bütün kardeşlerimizin kendilerinin, yakınlarının ve tüm dostlarının içlerinde hasta olanlar varsa sen o hasta kardeşlerimize de en kısa sürede en büyük şifan ile onlara şifada bulun, onlara şifa ihsan et Ya Rabbi. Ya Rabbi, sen günahlarımızı affeyle. Şu an bu canlı yayında olup da duamıza amin diyen bütün kardeşlerimizin bütün günahlarını affeyle ve kıyamet gününde yüzleri ayın 14'ü gibi parlak bir şekilde huzuruna çıkmayı herkese nasip eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi, şu an bu canlı yayında olup da dualarımıza amin diyen bütün dostlarımızın bütün sevdiklerini sen koru ve onları bütün tehlikelerden koru, bütün düşmanlardan koru, düşmanlarının bütün planlarını başlarına geçir Ya Rabbi. Ya Rabbi, şu an bu canlı yayında olup da duamıza amin diyen bütün dostlarımızın sen bütün sıkıntılarını gider, bütün ihtiyaçlarını karşıla ve senden başkasına hiçbirini muhtaç etme Ya Rabbi. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Evet arkadaşlar, İmam Zeynel Abidin radıyallahu anh'ın duasını okuduk, seslendirdik. Sonrasında da içimden geldiğince sizlere de dua ettim. İnşallah sizler de bana dua edersiniz arkadaşlar. Dualar biliyorsunuz karşılıklı yapıldığı zaman daha da makbul bir hal alıyor. Yani dualar müşterektir sözü var biliyorsunuz. Bu söz gerçekten çok doğru. Birbirimize dua ettiğimizde dualarımız gerçekten daha hızlı bir şekilde dergâh-ı uluhiyete ulaşıyor ve dualarımız daha hızlı bir şekilde kabul oluyor. Müminin mümine duası makbuldür. Müminin mümine duası da şifadır aynı zamanda arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Bütün hasta kardeşlerimiz varsa aramızda, şu an bu canlı yayında olan bütün dostlarımızdan rica ediyorum. Sizler de dua edin. Yani karşılıklı bütün hasta kardeşlerimize inşallah Rabbim şifa versin deyin. Dualarınıza bunu da eklemeyi unutmayın arkadaşlar. İnşallah çok etkili olacaktır. Evet, yayına katıldığınız için teşekkür ederim. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın inşallah. Ayrıca Instagram'da da bazı paylaşımlarım oluyor. Mesela YouTube'da canlı yayın bittiğinde hemen linki alıp Instagram hikayede de paylaşıyorum arkadaşlar. Çünkü bazı arkadaşlarımız diyor ki hocam YouTube'dan bildirim gelmiyor. Bunun için ben de Instagram'da da hemen paylaşıyorum. YouTube'dan belki bildirim gitmemiş olabilir düşüncesiyle Instagram hikayede hemen birazdan bu canlı yayının linkini paylaşacağım arkadaşlar. Instagram'a da beklerim hepinizi. Instagram'ınız varsa kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Özkaya'nın sonunda 2 tane A var. Hepinizi beklerim inşallah. Allah'a emanet olun. Şevval ayının 12. gecesi hepimiz için mübarek olsun. İnşallah bu gece namaz kılmak isteyenler varsa özelden 2 rekat şükür namazı kılabilirler. Ve bu duayı okuyun, paylaşın sevdiklerinizle ve amin deyin. Siz de bol bol dua edin inşallah bu mübarek gecelerde. Rabbim bütün dualarınızı kabul etsin inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.